Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere komşumdan öğrendiğim kıp kıp aşı tarifiyle geldim. Herkesin bayıla bayıla yediği fakat zahmetli diye çok sık yapılmayan yemeğin lezzetini bu tarifte bulabilirsiniz. Hem çok kolay hem de çok lezzetli oluyor. Buyurun hemen tarife geçelim. 2 tane orta boy soğan, bir tane de sarımsağım var. Öncelikle soğanları yemeklik olarak küçük küçük doğruyorum. Sarımsağı da küçük küçük doğrayalım. Yemeğim için 1,5 su bardağı pirinç kullanacağım. 1 çay bardağı da bulgur kullanacağım. İkisini de aynı kaba aldım. Bol suyla güzelce yıkayıp süzgece alacağım. Tarifim için bir demet de asma yaprağı kullanacağım. Yarım kilogramdan daha az taze asma yaprağı toplamıştım. 300 gram kadar diyebilirim. Yaprakların sapını aldıktan sonra 5-6 tanesini üst üste koyup rulo şeklinde sardım ve ortadan kesip doğruyorum. Eğer taze yaprak bulamazsanız salamura yaprak da kullanabilirsiniz. Ama biraz suda bekletin ki tuzu çıksın. Tabii taze yaprakla ekşi ekşi çok daha güzel oluyor. Doğradığım yaprakları geniş bir kaba aldım. Ocağa orta boy bir tencere aldım. Yarım çay bardağından biraz daha fazla zeytinyağı ekledim. Yağ ısındıktan sonra doğradığım soğanları tencereye aldım. Soğanları ölene kadar kavuralım. Yağın az olduğunu düşünerek ben biraz daha yağ ekledim. Yani bir çay bardağı yağ ekledim diyebilirim. Malzeme listesini yine açıklama bölümüne yazacağım. Tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte soğanları kendi halinde kavrulmaya bıraktım. Kavrulan soğanların üzerine bir yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Salçayla da 1-2 dakika kavuralım.
Pirinç ve bulgurları da yıkayıp süzgece almıştım. Pirinç ve bulguru da ekleyelim. Karıştırarak pirinç ve bulgurlarla da hafif kavuruyorum. Şimdi doğradığım yaprakları ekleyeceğim. Bu arada ocağım da kısık. Yazdan hazırladığım domates sosundan ekliyorum. Yaklaşık 2 su bardağı diyebilirim. Eğer domates sosunuz yoksa 4-5 tane domates rendeleyin. Hiç karıştırmıyorum. Biraz karabiber ekledim. Bir tatlı kaşığı da tuz ekleyeceğim. Siz damak zevkinize göre başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. 2 su bardağı da sıcak su ekledim. Tencerenin kapağını kapattım. Ortayla kısık derece arasındaki bir ayarda yaklaşık 25 dakika pişirdim. Sizin de tariften anladığınız gibi sanki mis gibi yaprak sarması hazırladım. Çok güzel koktu. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha da sarma lezzetinde olması için biraz da yeşillik doğradım. Bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu ve bir tutam da nane. Ocağı kapatıp doğradığım yeşillikleri de ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Sarma lezzetinde gerçekten çok güzel oluyor. Canınız sarma çektiğinde bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Karıştırdıktan sonra kapağını kapattım. Yaklaşık 15 dakika dinlendirdim. Yapraklar ekşili olduğu için ben limon sıkmadım ama ekşi sevenler piştikten sonra biraz üzerinden limon sıkabilir. İster 5 çayını hazırlayın, isterseniz de akşam yemeğinize gerçekten çok güzel oluyor. Tam sarma lezzetinde. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Dinlenen kıpkıp aşımı şimdi servis tabağına alacağım.
En kolayından herkesin sevebileceği çok güzel bir yemek. Yerken de nar ekşisi ya da limonla yiyebilirsiniz. Ben nar ekşisi ekledim. Nar ekşisiyle de çok güzel oldu. Mutlaka deneyin derim. Bugünkü tarifim de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.